KutbüddinBahtiyar Kaki Hazretleri rahmetullahi aleyh bir gün şunu anlattı sevdiklerine. Bir arkadaşımla sefere çıkmıştık bir gün. Bir nehrin kenarında mola verip oturduk. Ancak garip bir hadise oldu orada. Şöyle ki biz orada otururken koca bir akrebin hızlı hızlı gittiğini gördük. Ben arkadaşıma, "Bak bu akrep süratli gidiyor, onun bu gidişinde bir hikmet olsa gerek," dedim. O da hak verdi bana. Birlikte takip ettik hayvanı. İleride büyükçe bir yılan dikkatimizi çekti o arada. Merakla baktığımızda o akrebin o yılanı sokup öldürdüğünü gördük. Şaşırmıştık ikimiz de. Koca yılan anında kıvrılıp ölmüştü. Biz bunun hikmetini düşünüyorduk ki az ötede bir adamın yatmış uyuduğunu görüp hayretimiz daha da arttı. Ne akrepten haberi vardı adamın, ne de yılandan. Ben arkadaşıma dönüp, "Bu kişi mübarek biri olsa gerek," dedim. Çünkü akrep o yılanı öldürmek suretiyle hizmet etti bu adama. Arkadaşım, "Doğru söylüyorsun," dedi. Ancak fena bir koku hissettik adamın üzerinde. Şarap kokusuydu bu. Meğer şarap içip sızmış o yere. İkimiz de çok şaşırmış, bütün bu olanlara bir mana arıyorduk ki gaipten bir sesle irkildik. Eğer Allahü Teala lütfunu hep iyi insanlara saçsaydı, böyle günahkar kullara kim bakardı, diyordu. O adam bu sesle uyandı. Yılanı da görünce sarardı korkudan. Sonra biz olanları kendisine anlatınca çok duygulandı. Nedamet yaşı doldu gözlerine. O gün içkiyi bıraktı. Dahası ibadete başladı hemen. 70 defa hac yaptı hem de yaya olarak. İlim ve ibadete sarılıp zamanının alimlerinden oldu.